Yüzmeye 2 yıl önce başladım. Hedeflerim de 2020 Tokyo Olimpiyatlarına gitmek, 2024'te de madalya almak.
Çok güzel.
Derya Büyükuncu gibi iyi bir sporcunun rekorunu kırmak gurur verici. Evet. Güzel hissettim.
Sporcumuz da dediği gibi örnek aldığı sporcularla birlikte, disipliniyle birlikte çalışarak 2020 Tokyo ve 2016'da madalya hedefi var. Yiğit'in bir sürü Türkiye şampiyonluğu var. 12 yaşında Mersin temsilen Anadolu finali yüzdü ve burada Mersin'de yapıldı yarış. O yarışta Mersin Türkiye şampiyonu oldu, birinci oldu. Olimpik kulaçlarda Türkiye'nin 12 yaş en hızlı 50 metre serbestte dayanıklı erkek ödülünü aldı, plaketlerini aldı. Şu ana kadar arkasına gelen 2016 Mart ayında 5 Mart'ta 400 metre serbest 13 yaş erkekler rekorunu kırdı. Türkiye yerinde rekorun sahibidir. 4.17.25'lik derecesiyle. Akabinde Corrado Rosso ile birlikte İtalya Milano kentinde kırdığımız bir rekor var. Derya Büyükuncu'nun 26 yıldır kırılamayan rekorunu, 2.03'lük bir rekordu bu rekor. 2 saniye daha geliştirerek 2.01.97 yüzerek yeni rekorun adı oldu. Bu yüzden çok mutluyuz. Rekor çok önemli çünkü 26 yıldır kırılamayan bir rekor. Bu rekoru da bu şekilde anlamlı bir şekilde kırdığı için de çok mutluyuz.